Ve arkadaşlar şu anda deve pazarına geldik. Birazdan içeriği gezeceğiz. Dışarısı muhteşem bir sıcak. Arabanın içinden bile şu anda o sıcaklığı hissedebiliyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bakalım Dubai deve pazarında bizleri neler bekliyor. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dubai videosuyla tekrardan karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Kurban Bayramı geldi ve kapıya dayandı. Biz de bugün dedik ki Dubai'deyken normal kuzu koyun kessek olmaz dedik. Ne yapalım? Dubai'ye özgü olan Kurban Bayramı'nda deve keselim dedik arkadaşlar. O yüzden şu anda deve marketine geldik. Bakalım deve marketinde bizleri neler bekliyor, nasıl develer var, fiyatlar neler. Şimdi hepsini hep beraber keşfetmeye başlayacağız. Hazırsanız o zaman Dubai deve marketi, deve pazarı videomuz başlasın arkadaşlar. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi sağ ve sol tarafım tamamıyla develerle dolu ve şurada hemen orta tarafta pazarlıklar devam ediyor. Buradan alıyorlar ve hemen şuradaki kamyonetlere yüklüyorlar arkadaşlar. Çok kalabalık ve acayip bir koku var arkadaşlar. Böyle bir koku yok. Gördüğünüz üzere şu an etrafımda binlerce deve var arkadaşlar. Çok acayip bir ortam. Kokusu zaten şu an burnumun direklerini kırmak üzere. Ve hemen görüyorsunuz ön tarafta arabalarla böyle gelip izleyip fiyatlarını soruyorlar ve eğer anlaşırlarsa hemen sağ tarafta kamyonetlere yükleyip devam ediyorlar. Arda, develer hakkında neler söylemek istersin?
Abi şöyle benim için çok farklı bir deneyim olacak bugün. Bunca zamandır biliyorsun Türkiye'de bir Kurban Bayramı geçirdim. Deve ile ilk defa Dubai'de benim için ilk bir bayram. Heyecanlıyım. Bakalım göreceğiz.
Hiç bu kadar deve görmüş müydün daha önce?
Yok abi, ilk defa.
O zaman yok artık deve diyorum Arda sana. Ha ha ha. Bu espriyi ben bugün çok yaparım. Evet. Yavru de.
Aa yavru.
Evet, şurada bir tane pazarlık dönüyor arkadaşlar. Bayağı bağırmalı bir pazarlık. Evet, bu taraftakiler biraz daha iyi. Selamünaleyküm.
Salam.
How much is the camels?
Yom uh, camel the seven thousand.
Seven thousand.
Seven thousand. This one the four thousand.
Ah, okay. Süper.
Okay.
Very nice.
Four thousand, two thousand, one hundred, one million, two million, two million, yes.
Two million. Which one is two million?
Two million. There is in camel the Afghanistan, Afghanistan, Afghanistan.
Where, where are you from? Afghanistan, maşallah. Vallahi very nice. I am from Turkey.
Turkey, mashallah, very good Turkey.
Yeah.
Very
So these ones three thousand, four thousand, yeah?
good. For, for good, no good people park. And uh, five yeah.
Ah, it depends. Okay, süper. Selamünaleyküm. How are you? How much is the camel? You speak English? Vallahi maşallah, no one speaking English here ya.
Arabic I don't know. Huh? I'm from Turkey.
You are welcome.
Yeah, you from? You from?
Sudan.
Sudan. All Sudan. Vallahi very nice. So, how much is the camel here? Camel.
This small?
Small one, yeah.
Uh, uh, two,
Three
two thousand?
Three
three thousand.
two thousand
two hundred half.
Yeah.
Not two thousand.
Come on, small baby, baby camel, baby camel, baby camel.
Let's go. Which one? Show me. Baby camel.
Ah,
Bir tane bebek varmış arkadaşlar. Aa.
baby camel. Four days, four days.
Which one? Daha dört gün olmuş doğalı arkadaşlar. Too much people from Afghanistan in Turkey. Ve arkamdaki kişi Afganistanlıymış arkadaşlar. Ben de dedim ki bizim Türkiye'nin de yarısı şu an Afganlı oldu. Bayağı bir sizin oradan bizde var dedim. Thank you very much.
Thank, thank you.
Arkadaşlar lütfen yorumlara böyle tarzanca İngilizce falan konuşuyorsun diye yazmayın. Benim İngilizcem <laughs> gayet iyi. Sadece şu an anlaşabilmek açısından onlar için böyle biraz yavaş yollarla söylüyorum. Hış. Hış. Evet, az önceki videoyu bu arkadaş çekti arkadaşlar. Thank you Afgan Afganistan. Thank you very much.
Afghanistan, thank you, thank you.
Ova. Haydi let's go. Evet, bir tane daha deve geliyor hemen yine sağ taraftan. Tabii bu kadar şey yaptıktan sonra iki üç bir şeyler ateşlerim diye beklediler de. Tamam, maalesef yanımda cüzdan yok. Oha, very big. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, Dubai Deve Pazarı'ndaki videomuzun ne yazık ki burada sonuna gelmek zorunda kalıyoruz. Çünkü hava sıcaklığı şu an elli derecenin üzerinde ve bütün elektronik cihazlarımız sıcaktan dolayı kapatıyorlar kendilerini ve hata veriyorlar. Şu anda bunu da cep telefonundan kaydediyoruz. Toparlamak gerekirse Dubai'de deve pazarında develerin fiyatları arkadaşlar ortalama üç dört bin dirhemden başlayıp milyon dirheme kadar gidiyor. Çok e, değişik bir ortam ama burada e, şöyle bir durum var. Neredeyse hiç kimse İngilizce konuşmuyor. O yüzden biraz zorlandık. E, size biraz etrafı gösterip videoyu burada kapatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki Dubai videomuzda görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olmayı, zili açmayı unutmayın. Ve Dubai'de nereleri görmek istiyorsunuz? Bir sonraki videomuzda sizlere nerelere götürelim? Onları da yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.